Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Ukrayna'dan son dakika açıklaması geldi. Bayraktar T B ikiler Rusya'yı vurmaya başladı. Kıymetli izleyenler, Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rusya'nın işgal girişimi karşısında verilen mücadeleyle ilgili son dakika bilgilerini aktardı. Yapılan açıklamada Bayraktar T B ikilerin de kullanılmaya başladığı belirtildi. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri düşmanın ilerlediği bölgelerde yoğun düşmanlıklar yürütüyor. Türkiye'den aldığımız Bayraktar T B ikiler görevde, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri düşmanın ilerlediği bölgelerde yoğun çatışmalar devam ediyor. Bayraktar T B ikilerin atışlarıyla şimdiye kadar altı Rus tankı etkisiz hale getirildi denildi. Kıymetli izleyenler, bu saldırının ardından yirmi altı Rus askerinin öldürüldüğü bilgisi paylaşıldı. Karadeniz operasyon bölgesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Bayraktar insansız hava araçlarını kullanmaya başladı. Putivl bölgesindeki düşman tanklarının saldırısı durduruldu. Yapılan saldırı girişimine karşılık verilmesi üzerine ellinin üzerinde Rus askeri öldürüldü. Vyshhorod üzerinde bir K A elli iki helikopteri düşürüldü. Henichesk, Sloviansk ve Capka kentlerinde çatışmalar büyüdü ve büyümeye devam ediyor ifadeleri kullanıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bizler Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Sizlerden istirhamımız önerimizin açılması için videomuzu beğenmeniz ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmanızdır. Bizleri dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyoruz. Bir diğer son dakika haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.